Asrın felaketi on bir il sınırlarında yaşandı. Geleceğe yönelik planlar yaptığımız için en hızlı şekilde şehir yerleşim yerini hazırlayıp kalıcı konutlara yer tahsis eden ve en hızlı şekilde de normalleşen şehir biz olacağız. Aslında biz Afşin'in gelecek elli yılını planlamıştık. Hava sirkülasyonunun olduğu, termik santralin zararlı etkilerinin rastlanmadığı, sağlam zeminin olan bu alanı Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde tespit edip imar çalışmalarına başlamıştık. iki bin yirmi bir yılında uygulamayı bitirdik. Deprem sonrası yeni yerleşim yeri aramadık. Hazırda önceden plan yapmanın e, lüksünü yaşadık. TOKİ konutları hızla başladı. İlk konutlarımızı iki ay sonra kalıcı konutlarımızı merkeze teslim edeceğiz. Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz. Organize sanayi bölgemizin de e, kararnamesi çıktı. Onunla birlikte biz üç yıl içerisinde yüz elli bin nüfus projeksiyonuna ulaşacağımızı düşünüyoruz. E, bu nüfusu nereye koyacaksınız derseniz yeni gelişim alanımız e, yüz yirmi bin insanı barındırıyor. Eski Afşin'imiz yüz elli bin insanı barındırıyor. Zaten bizim planlanmış alanlarımız, her şeyimiz hazır. E, bu anlamda da bunun e, avantajını şehrimize getireceğimize inanıyorum ben.
Afşin Belediye'mizin e, imar planlarını yaptığı bölgede aynı zamanda imar uygulamalarımızı da yapmıştır. İmar planlarımızın e, yapılmış olması yeterli değildi. E, TOKİ'nin bu kadar hızlı ve e, güzel bir şekilde başlamasının en büyük nedenlerden biri on sekiz madde imar uygulamasının yapılmasıydı. TOKİ hemen e, yer tahsis edildi. Birinci, ikinci, dördüncü etapların ihalesi yapıldı. Şu an beşinci etap hazırlığı var. E, bölgede çok hızlı bir şekilde TOKİ'lerin bu kadar fazla sayıda altı bin konut şeklinde yapılmasının sebebi Afşin Belediye'mizin elli yıllık Öngördüğü planı hızlı bir şekilde yürürlüğe sokmasıydı ve bunun uygulaması yapmasıydı.
Depremden önce şehir planlarının hazırlanmış olmasından dolayı çok daha hızlı bir şekilde imalatlara başlayabildiğimiz Afşin normalleşmeye doğru hızlıca devam ediyor. yedi yirmi dört bütün ekiplerimizle imalatlarımıza gece gündüz devam ediyoruz. İnşallah çalışmalarımızı hızlıca tamamladıktan sonra Afşin halkı da konteyner ve çadır kentlerden kalıcı konutlarına yerleşip burada hayatı normal bir şekilde yaşamaya devam edecekler. elli yıllık planı hazır olan Afşin'in bu tarafa doğru genişlemesi hızlanmış olduğundan çok daha güzel günler onları bekliyor olacak inşallah.
Afşin Belediyesi'nin bu imar planı çalışmalarının hazır olması dolayısıyla yaklaşık iki bin beş yüz hektarlık bir e, imar plan sahası revize edilmiş oldu, hazırlandı. Deprem riskinin daha aza indirilmiş kentlerin oluşturulması bağlamında ortaya çıkan yeni olguları e, karşılayabilmek için e, ve mevcut plandaki yüksek katlı kat adetlerimiz indirilmiş oldu ve bu tasarlanan alanlarda TOKİ e, hızlı bir şekilde yapılaşmaya, inşaata başladı ve bu yeni yapılan planlı alanda uygulamalar devam etmekte.